Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bakara suresinin tefsirini anlatmaya devam ediyoruz değerli cemaat. En son okuduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurmuştu. Keyfe tekfurune billahi ve kuntum emvaten fe ahyâkum. Yani kafirlere hitaben, ey kafirler, siz hiç yok iken, dünyada yok iken, ana rahminde değil, değilken, bir yokluk iken sizi yaratan, size hayat veren Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz diye böyle bir taaccüp ederek Allah onlara hitapta bulunmuştu. Ardından gelen ayet-i kerimede ise Rabbimiz şöyle buyuruyor. O Allah ki yeryüzünde ne varsa onların hepsini sizin için yaratandır. İşte ibret almamız için yaratandır diye düşünebiliriz. Allah'ın varlığını anlamak, onun kudretinin büyüklüğünü anlamak için anlayabiliriz. Bir de yeryüzündekilerin hepsinin bizim için yaratılmasını onlardan faydalanalım diye şeklinde de anlayabiliriz. Sonra Allah semaya istiva etti. Sümmesteva ile semai. Yani Allah yeryüzünü ve hepsini, içindekilerin hepsini yarattıktan sonra göğe yöneldi. Fesevvâhunne seb'a semâvat. Allah göğü yedi kat gök olarak böyle düzenli bir şekilde yarattı. Ve huve bi kulli şeyin alim. O Allah her şeyi bilendir. Bu şekilde mevzu burada bitti. Devamında ise şeytanın ve meleklerin Adem Aleyhisselam'a secde etmesi emri gelecek. Ve işte Adem Aleyhisselam ve Havva annemizin cennetten çıkarılış serüvenini anlatacağız inşallah bu ayetlerde. Bismillah. Bakara suresi otuzuncu ayet. Rabbin meleklere ben, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Melekler bulunduğu esnada Rabbimiz böyle dedi. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Halife ne demektir? Yani halifeden murat nedir? Allah'ın hüküm ve emirlerini yeryüzünde uygulayacak bir mahluk. Yani Adem Aleyhisselam.
Halife bu demektir. Allah'ın emirlerini dünya da, dünya aleminde yerine getirecek olan bir varlık. Böyle dedi Allah meleklere. Melekler de dedi ki, Ya Rabbi sen orada ifsat çıkaracak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Melekler böyle şaşırarak soru sordu. Günah işlemek suretiyle fesat çıkaracak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Melekler peki bunu niye sordu? Şu ihtimaller var. İnsan yaratılınca insanın içindeki iyi ve kötü, yani kötü e, temayülü de görmüş oldu melekler. Yani insan iyilik de yapabilir malumunuz, kötülük de yapabilir. İçinde kötü huylar da var. Bunu görünce melekler bir de önceden cinler yaratılmış, cinlerin böyle fesat çıkardığını, kan döktüğünü görmüş melekler. Bunlara binaen sen ya Rabbi yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek, kötülük yapacak birini mi yaratacaksın diye şaşırarak soru soruyorlar, taaccüp ediyorlar. Böyle bir soru geliyor meleklerden. Tabi meleklerin bu sorusu itiraz sorusu değil değerli cemaat, onu bilelim. Yani Allah'a itiraz etmiyorlar. Sadece hikmetini merak ediyorlar. Devamında diyor ki melekler, ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Ya Rabbi sen böyle ifsat çıkaracak, kan dökecek birini yaratıyorsun ama yani biz seni ibadet, hamd ile tesbih ediyoruz, sana ibadet ediyoruz, seni yüceltiyoruz, yani takdis ediyoruz. Ne gerek var gibisinden melekler soru soruyor. Allah ise ben sizin bilmediğinizi bilirim diye cevap veriyor. Yani bu meleklerin bu sorusu haşa itiraz olarak ya da Adem Aleyhisselam'a hasetlerinden dolayı değildi. Neydi? Ya Rabbi eğer ibadet edilsin isteniyor, istiyorsan kendine, biz seni zaten çok güzel ibadet ediyoruz. Bizde kötülük de yok. Niçin yarattın diye böyle bir soru soruyorlar. Tabi Allah Teala da cevaben ben sizin bilmediğinizi bilirim diyerek cevap veriyor. Bunu da şöyle açıklamışlar. Yani insanların içinden tamam insanlarda kötülük huyu vardır ama insanlar içerisinden nebiler, sıddıklar, şehitler, zühd ehli insanlar, ibadet ehli olanlar, alimler, evliyalar yaratacağım diyerek yani adeta böyle bir cevap veriyor Allah. Çünkü insanların hepsi kötü mü değerli cemaat? Değil. İnsanların içinde çok ibadet eden var, alimi var, zühd ehli insanlar var, çok güzel insanlar var. Allah'ın Allah bu şekilde ben sizin bilmediğinizi bilirim diyerek meleklere cevap veriyor. Devamında ise Allahü Teala şöyle buyuruyor.
Ve Allah Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra bunları meleklere gösterip sözünüzde doğruysanız şunların isimlerini bana söyleyin dedi. Yani Allah Adem Aleyhisselam'ı yarattıktan sonra her şeyin ismini ona öğretti değerli cemaat. Yani insan hiçbir şey bilmez olarak yaratılmadı. Allah yarattı. Adeta Adem'e çiftçiliği, eşya, edevat isimlerini e, vesaire, aklımıza ne gelirse, işte günümüzden örnek avize, cami, sütun, halı neyse onların hepsinin isimlerini de Allah aynı zamanda ne yaptı? Öğretti. Buradan ne anlıyoruz? Bize şimdi ilkokulda ne öğrettiler? Yontma taş devri, cilalı taş devri, insan mağarada işte evrim teorisi, maymundan geldi, işte kurbağa oldu, bir şey oldu, insana evrildi, mağarada yaşadı, dışarı bir çıktı, baktı ki ateşi buldu, tekerleği buldu, bir şey, böyle saçma sapan, gerçekten uzak şeyler öğretildi bize maalesef. Bunun aslının olmadığını Allah bu ayette adeta anlatmış o. Alleme Adem'el esma'e külle. Allah her şeyin isimlerini Adem'e öğretti. Yani biz doğuştan bir şeyler biliyoruz. Yani Adem Aleyhisselam biliyordu. Dünyaya gönderildiğinde böyle tabi, çok affedersiniz avanak avanak bakmak diye bir tabir kullanırız ya. Öyle bakmadı etrafa. Allah ona öğretti her şeyi. Adem Aleyhisselam dolayısıyla biliyordu. Yani biz bu bize anlatılan yok insan mağaradan çıktı vesaire onları reddediyoruz. Bunun gerçeklik payının olmadığını söylüyoruz. Allah her şeyi Adem'e öğretmiştir. Sonra işte isimli onları meleklere arz etti. Yani meleklere dedi ki Adem'e bir şeyler öğrettikten sonra hadi bakayım siz şunun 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 isimlerini söyleyin dedi meleklere. Tabi melekler de cevap vermedi. Neden? Çünkü bilmiyorlar. Adem biliyor. Adem Aleyhisselam ise onları bildi. Eğer e, kendinizin işte hakkını iddianızda doğruysanız siz de bu eşyanın isimlerini söyleyin diye Allah onlarla meydan okudu tabiri caizse. Devamında tabi melekler cevap veremeyince şöyle dediler. Kalu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Ya Rabbi seni tenzih ederiz. Bize öğrettiğinden başka bir şey bilmeyiz biz. En kamil ilim ve hikmet sahibi şüphesiz sensin cevabını verdi melekler. Devamında ey Adem dedi Allah Azze ve Celle, bunların isimlerini onlara bildir dedi. İşte öğrettiği şeyler neyse mahiyeti Adem Aleyhisselam bunların isimlerini onlara bildir dedi Allah. Adem bunların isimlerini onlara bildirince de size ben göklerin ve yerin gizlisini, yani gizli olanını kesinlikle bilirim. Yine sizin açıkladığınızı da gizlediğinizi de bilirim demedim mi? Buyurdu Allah Azze ve Celle.
Dolayısıyla Allah'ın hikmetinden sual olmaz. Orada ayet-i kerimede Arapçası şöyle geçiyor. Kâle inni a'lemu mâ tubdûne ve mâ kuntum tektumun. Sizin açığa çıkardığınız şey. Açığa çıkardıkları neydi meleklerin? Ya Rabbi sen yeryüzünde ifsat çıkaracak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Bu meleklerin itiraz olarak açığa çıkardığı şey. Gizlediği şey neydi meleklerin? Tefsirler diyor ki melekler kendilerinden daha faziletli, daha kerem, cömert bir varlık yaratılmayacağını düşünüyorlarmış. Yani melekler gizledikleri, yani içlerinden geçen şey de budur diyor ulemamız. Yani Allah gizlediğini de açığa çıkardığını da meleklerin de herkesin de bilir. Devamında meleklere, o ortamda meleklere Adem'e secde edin diye emirde buyuruyor Allah. Böyle dediğimizde iblis dışındakiler derhal secde ettiler. Şeytan dışındaki herkes, melekler secde etti. O ise iblis direndi, büyüklendi ve kafirlerden oldu. Görüldüğü gibi burada Adem Aleyhisselam'a secde edin emri veriliyor. Tefsirlerde şöyle geçiyor. Bu secde nedir? Şimdi secde kime yapılır değerli cemaat? Allah'a yapılır. Şimdi Allah'a secde et, bir de başkasına secde et. O zaman buna ne denir? Şirk denir normalde. Dolayısıyla müfessirler şöyle diyor. Buradaki secde yüzü yere koyarak yapılan secde değil. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerinin Yusuf Aleyhisselam'a işte Mısır'da bir idareye gelmişti malumunuz Yusuf Aleyhisselam. Bir sene, bir, birkaç zaman sonra Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri gelmişti. Ona Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ve harru lehu süccede buyuruyor Allah. Yani Yusuf'un kardeşleri Yusuf'a secde etti. Oradaki secde yüzü alnına, yüzü yere koymak suretiyle yapılan secde değil, saygı ve hürmet ifadesidir. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Yani tıpkı Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerinin yaptığı gibi buradaki Allah'ın meleklere Adem'e secde edin emrini bu şekilde anlayacağız. Yani ibadet secdesi değil, saygı secdesi. Çünkü secde sadece Allah'a yapılır. Allah muhafaza, aksi takdirde buna şirk denir. Bazıları yine bu secdeye ne demişler? Meleklere emredilen bu secdeyi tıpkı bizim, hani biz şimdi kıblemiz neresi bizim? Kabe. Biz Kabe'ye doğru secde ediyoruz. Biz aslında Kabe'yi mi secde ediyoruz değerli cemaat? Yoksa Allah bize Kabe'ye doğru emre, yönelin buyurdu, emretti. O tarafa dönün. Biz aslında Kabe'ye secde etmiyoruz. Biz aslında Allah'a secde ediyoruz. Tabi Allah mekandan münezzehtir. Yani Allah haşa orada Kabe'dedir manasında demiyoruz. Allah bize Kabe'ye yönelin buyurduğu için biz Kabe'ye yöneliyoruz. Bu Allah'ın meleklere olan Adem'e secde edin emri de kıble Adem'dir. Asıl secde Allah'adır demiş bazı müfessirler, bazı ulemamız. Bunu da bu şekilde anlamak gerekir.
Bir de iblisin önceleri meleklerden olduğu söylenmiş. İblisin mahiyeti nedir diye araştırdığımızda tefsirlerde bazı alimler demiş ki meleklerdendir, eskiden meleklerdendir, hatta meleklere hocalık yapmıştır diye geçer. Sonradan e, emre itaat etmeyince şeytan olmuştur yorumu var. Bir de bazıları da demiştir ki melek değildir, cindir şeytan. Melekler nurdan yaratılmıştır, şeytan ise ateşten yaratılmıştır. Bir ayet-i kerimede cinlerden olduğunu ifade ederken Kehf suresinde Estağfirullah kâne minel cinni fefeseka an emri rabbi. O ayette ne buyuruyor? İblisin cinlerden idi fefeseka an emri rabbi, yani Rabbinin emrine karşı geldi, isyan etti. Dolayısıyla bu ayette iblisin aslında cinlerden olduğunu gösterir diyor. Bir de bir delil daha olarak şeytanın zürriyeti vardır, meleklerin zürriyeti yoktur. Yani avanesi, çoluk çocuğu, kabilesi vardır şeytanın, meleklerin yoktur diyorlar. Buna da e, delil olarak efetettehizunehu ve zürriyetehu evliyâe min duni ve hum lekum adu ayeti. Kehf suresi elli, ellinci ayet. Yani siz şeytanı ve onun zürriyetini e, benden başka dost mu ediniyorsunuz diye Allah kızarak bir e, taaccüpte bulunuyor. Başka ayet-i kerimede de innehu yarakum huve ve kabiluhu min haysu la teravnehum. O ve kabilesi yani zürriyeti sizi görmediğiniz yerden görür diyerek şeytanın da zürriyeti olduğunu, dolayısıyla onun meleklerden değil cinlerden olduğunu söylemiş ulemamız.